Başkan adaylarımızdan Sayın Emre Aksoy yüz altmış iki oy almıştır. Kendisine teşekkür ediyoruz. İkinci sırada Hakan Kulaçoğlu iki yüz seksen dört oy almıştır. Sayın Hakan Kulaçoğlu'na da teşekkür ediyoruz. Üçüncü sırada Metin Atasoy yedi yüz yirmi üç oy almıştır. Sayın Metin Atasoy Beyefendi'ye de teşekkür ediyoruz. Dördüncü sırada Muharrem Usta bin dört yüz doksan altı oy almıştır. Muharrem Usta Beyefendi'ye de teşekkür ediyoruz. Ve en son İb-, çok değerli genel kurul üyelerimiz, beşinci sırada İbrahim Hacıosmanoğlu bin beş yüz yetmiş bir oy almıştır. Çok değerli genel kurul üyelerimiz, çok değerli genel kurul üyelerimiz, çok değerli genel kurul üyelerimiz, lütfen. Sizleri kürsüye davet ediyoruz. Buyurun.
Öncelikle kongreden çıkan sonucun Trabzonspor'umuza hayırlara vesile olmasını diliyorum. Çok teşekkür ediyorum. Oy veren vermeyen herkese. Trabzonspor Başkanı konuşmaz, icraat yapar. Biz zamanında belediye kadar konuştuk. Artık susma icraat zamanımız geldi. Yalnız hiç kimse merak etmesin. Elbette ki güçlü liderler yanlarında kendisinden güçlü insanları da taşır. Türk futbolunu temizlemek için güçlü olmamız lazım. Emek hırsızlarına karşı dik durmak lazım. Biz konuşmayacağız ama bizim yönetim kurulunda çok değerli arkadaşlarımız var. Ama özellikle hep bana şu soru soruluyordu, yakıştırmalar yapılıyordu. Kavgacıyız, Trabzonspor'un başkanı olursa aynı şeyleri yapar mı diye. Biz o koltuğun ne kadar kutsal olduğunu biliyoruz, orada nasıl oturması gerektiğini de biliyoruz. Bizim kavgamız haksızlıklara karşı mücadeleydi. Mücadelenin adı kavga ise kavgacıyız. Biz Trabzonspor'a başkan olduk ama padişah gibi oturmayacağız. Bize verilen görev Trabzon sevdalılarına hizmet etmektir. Biz de onların bir hizmetkarı olarak bu camiaya hizmet etmeye çalışacağız. Hep söyledim, birlikteliği Trabzonspor'un başkanı sağlar. Biz bu andan itibaren gurur ve hassasiyetlerimizi bir kenara bırakıp özveriyle bu güçlü camianın bütün paydaşlarını Trabzonspor'un etrafına toplamak ne pahasına olursa olsun bizim asli görevlerimizdendir. Bundan hiçbir endişeniz olmasın. Bugüne kadar söyledik bütün sözlerin arkasında duracağımı siz de biliyorsunuz, ben de biliyorum.